Ben hazırım. Buyurun efendim.
Değerli basın mensupları, sevgili kamu çalışanları, basın açıklamamıza öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli basın mensupları, kamu görevlileri devletin olmazsa olmaz unsurlarıdır. Kamu hizmetlerinin vatandaşa sunulmasında kılcal damar görevi yapmaktadır. Dolayısıyla da kamu görevlilerinin mali ve sosyal hakları son derece önemlidir. Biz böyle düşünürken geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanlığı tarafından tasarruf tedbirleri yayınlandı. Bu tasarruf tedbirlerine göre de kamu çalışanlarının mali ve sosyal hakları budanıyor. Kamu çalışanlarının haklarını elinden alırken devletimiz ne gibi bir kazanç elde edecek, neden tasarruf edecek doğrusu anlayabilmiş değiliz. Kamudaki servis hizmetlerinin kaldırılacağı kararı alınmış. Servis hizmetleri çalışanların hızlı ve güvenli bir şekilde iş yerlerine ve evlerine ulaşması içindir. Bu uzun yıllardır böyledir. Sadece kamuda değil, özel sektörde de çalışanlara servis hizmetleri vardır. Şimdi servis hizmetleri kaldırılacak. Kamu çalışanları toplu taşımaya mahkum edilecek. Bu şekilde gerek mesaide gerek moral motivasyonda nasıl bir durum ortaya çıkacak doğrusu merak ediyoruz. Diğer taraftan ben buradan Sayın Maliye Bakanımıza soruyorum. Servislerin kaldırılmasıyla ne kadarlık bir kazanç elde edilecek, ne kadarlık bir tasarruf elde edilecek? Ayrıca biz açıklanmasını istiyoruz. Kaç tane memur servis hizmetinden yararlanıyor? Kaç tane kurum servis hizmeti veriyor? Bunun toplam memurlar içindeki oranı kaçtır? Eğer bu konularda bir açıklama yaparlarsa biz de en azından bilgi sahibi olmuş oluruz. Değerli basın mensupları, memurların gerek misafirhane, gerek lojman, belki de yakında yemek konularında da kısıtlamalar olabileceğini düşünüyoruz. Devlet memurları bir göreve gittiği zaman hastalık sebebiyle veya başka sebeplerle başka bir ile gittiği zaman misafirhanede kalmaktan başka bir çaresi yoktur. Şu anda kamu misafirhaneleri ortalama beş yüz T L civarındadır. Zaten memurlar bunu ödemekte zorluk çekiyorlar. Memurlara verilen günlük harcırah dört yüz T L'dir. Yani yarın güncelleme yapılacak. Bu güncelleme otel fiyatlarına göre mi yapılacak? Rayiç fiyatlar tespit edilecek. Bunlar otel fiyatlarına mı tespit edilecek? Peki kamu misafirhanelerinde verilen gerek fiziki koşullar gerekse hizmetler otel düzeyinde mi? Yani devletin kendi malı olan misafirhaneler zaten şu anda tıklım tıklım dolu arkadaşlar.
Memurlar misafirhanelerde yer bulamıyor. Buralarda kimlerin kaldığını da biz bilemiyoruz. Dolayısıyla bunlar hiçbir şekilde kamuya yarar getirmeyecek konulardır. Bunlar memurun moralini bozmaktan, onu mutsuz etmekten, mağdur etmekten başka bir işe yaramayacaktır. Dolayısıyla biz bu kararların geri alınmasını istiyoruz. Bu kararlar kamuya da bir fayda getirmeyecektir. Değerli arkadaşlar, kamu çalışanları sadece elbette ki mali ve sosyal haklarının kısıtlanmasıyla mağdur olmuyorlar. Diğer taraftan biliyorsunuz bir Ocak iki bin yirmi üçte üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi yapıldı. Ancak belirli ünvan ve sınıflara yapıldığı için yüz binlerce kamu görevlisi bu haktan mahrum bırakıldı. En son iki bin yirmi üç toplu sözleşmesinde birinci dereceye yükselen tüm memurlara üç bin altı yüz ek gösterge verileceği ifade edildi. Ancak neredeyse bir yıl geçmesine rağmen bu konuda da en küçük bir adım atılmadı. Bir an önce bu düzenlemenin de hayata geçirilmesini istiyoruz. Diğer taraftan her çalışan potansiyel bir emeklidir arkadaşlar. Bugün emeklilerimizin yaşadığı sıkıntıları en yakınlarımızdan, çevremizden emekli olan memur arkadaşlardan biliyoruz. Kamu görevlilerine seyyanına ilave artışlar yapılıyor. Ancak bu artışlar emekli olduğumuzda emekli aylığımıza dahil edilmiyor. Bu da yüzde elliye yakın maaş kaybımıza sebep oluyor. Biz diyoruz ki çalışırken aldığımız tüm ilave ödemeler emekli aylıklarımıza yansıtılsın. Emekliler de aile sorumluluklarını yerine getirebilecek bir ücrete ve mali haklara kavuşsun istiyoruz. Değerli basın mensupları, kamuda çalışan yaklaşık iki yüz elli üç yüz bin sözleşmeli kadroya geçirildi. Ancak sadece kadroya geçirilmekle kaldılar. Devlet memurlarına verilen haklar onlardan halen esirgeniyor. En önemlisi de aile bütünlüğüdür. Aileler parçalanmış durumda. Eşler farklı şehirlerde yaşıyorlar. Çocuklar anne babadan ayrı yetişiyorlar. Bu anayasamızın e, aile bütünlüğü düzenlemesine de aykırıdır. Bir an önce de bu kısıtlamaların kaldırılarak sevenlerin bir araya getirilmesini istiyoruz. Değerli basın mensupları, gerçekten kamuda o kadar çok problem var ki, güya toplu sözleşme yapılıyor, ancak birkaç rötuş maddesiyle bu sorunlar çözülmüş gibi gösteriliyor. Diğer taraftan üniversitelerde çalışan memur arkadaşlarımızın tayin hakkı yok.
Toplu sözleşmede bir karar alındı çalışma yapılacak diye ama şu ana kadar da önümüze somut bir düzenleme gelmiş değil. Yine kamu mühendislerimiz son derece önemli projelerde çok büyük miktarların altına imza atan kamu mühendislerimiz maalesef mağdur durumdadır. Bir an önce de onların meslek kanunun çıkarılarak hak ettikleri mali ve sosyal hakların onlara verilmesini istiyoruz. Diğer taraftan kamuda yardımcı hizmetler sınıfı var. iki bin on sekiz yılında dört yüz elli bin taşeron işçisi devlet işçisi yapılarak kadroya geçirildi. Bunların amacı da kamudaki yardımcı hizmetleri yürütmeleriydi. Dolayısıyla yardımcı hizmetler sınıfı memur açısından ihtiyaç olmaktan çıkmıştır. Bu arkadaşlarımızın da Y H S'nin kaldırılarak mezuniyetlerine göre ve tahsillerine göre ilgili memur kadrolarına atanmalarını talep ediyoruz. Diğer taraftan kamuda çalışan koruma ve güvenlik görevlileri var. Ancak ne ilginçtir ki bu arkadaşlarımıza özel güvenlik kıyafeti giydiriliyor. Yani bir devlet dairesine gittiğinizde onun devlet memuru mu yoksa bir şirket elemanı mı yoksa işçi mi olduğunu anlayamıyorsunuz. Aynı zamanda tabi oldukları mevzuat açısından da özel güvenlik mevzuatına tabiler. Dolayısıyla da bu arkadaşlarımızın görev yetki ve sorumluluklarını devlet memuru olarak düzenleyecek bir yasal düzenlemenin de bir an önce yapılmasını talep ediyoruz. Son olarak da değerli arkadaşlar, kamuda sözleşmeli olarak çalışan kısmi süreli proje bazlı personeller var. Özellikle de Türkiye İstatistik Kurumu'nda oldukça sayıları fazla. Türkiye İstatistik Kurumu kendisi yoksulluk rakamları açıklıyor. Geçim endeksleri açıklıyor. Biliyor musunuz bu arkadaşlarımız on sekiz bin beş yüz liraya çalıştırılıyor. Memurlara verilen seyyanen ödemeler proje bazlı personellere verilmiyor. Bu çalışanlar da diğer kadrolu personellerin yaptığı işin aynısını yapıyor ve üç yıldır çalışan arkadaşlarımız var. Dolayısıyla da onların da altı yüz elli dört B maddesine göre kadroya geçirilmelerini e, talep ediyoruz. E, hepinize teşekkür ediyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar biliyorsunuz servisler kaldırılacak. Peki memurlar ne yapacaklar? Yani yıllardır faydalandıkları servisler yerine ne yapacaklar? Bizim önerimiz, Sayın Maliye Bakanımıza çağrımız, her memura birer tane skuter kiralasınlar. Artık iyi kullanan varsa ailesini de e, arkasına alır ve e, görevine bu şekilde gidip gelir. Şimdi e, Haksen'in personel servisleri e, kalkıyor. Buyurun arkadaşlar, binmek isteyenler binebilir.
Geç sen geç.